Bak şimdi Alparslan. Her günkü gibi uçacaksın. Buradan kalkacaksın. Hedeften kalkacaksın. Hedefe ineceksin. Yoksa seni komşunun kedisine harbiden vereceğim ya da o takkalı kuşlar yakalayacak. Hiç şey yapmayacağım. Ay maşallah cümleten selam aleyküm. Şovunu yaptın yani Alparslan abi. Arkadaşlar videoya başlamadan önce lütfen abone değilseniz abone olun. Beğeni yapın. Bakın buraya da asma geldi yan komşudan. Videoya başlamadan önce abone değilseniz abone olun. Beğeni yapın. Yorum yapın. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. YouTube abonelikten para almıyor. <laughs> Yavruşa bakın arkadaşlar. Bir o vuruyor, bir o vuruyor. Bir o vuruyor, bir o vuruyor. Ortada kalmış orada. İyi suları var ya. Aa, dişi yok piyasada ya. Ya bu pembe boncuk bu. Maşallah la kuvvete illa billah. Gel bakayım buraya bak. Eh ulan sen. Dur kız duman dişi. <laughs> Ne yaptın kız atladın? Ne yaptın kız atladın yere? Sana bir resim çekecektim. Yazıklar olsun sana. Arkadaşlar her gün videoda görüyorsunuz. Ay maşallah Alparslan'ı geç kaldık ya. Videoda görüyorsunuz bunu. Çalıştırıyorum böyle. Bu şey değil yani. Böyle böyle çok sık taklada kuşunuz olursa açması kolay. Bunu böyle yoracaksınız. Bunu açılacak. Ne oldu dişi? Kaçtın değil mi oraya? Bu o sülalenin devamı işte arkadaşlar. Irk, ırk.
Bir tanesi yine atmış. Mezhep ismi mevzu bahis değil. 9 tane feleksiz diyor. Yalan. Kimse inanmasın. 2500 lira. Ulan feleksizin takımını alamazsın 10.000 liraya. Gerçek feleksiz kuşun takımı 10.000 lira arkadaşlar. Adam atmış 2500 liraya. 9 tane. Ne oldu baba beyaz? Allah. Ya yalandan kim ölmüş? Herkes bir şey atıyor ortaya. Herkes bir şey atıyor ortaya. Aferin oğlum sana. Yavaş yavaş daha çökecek bu arkadaşlar. Yatalak kuş, aylardır yatan kuş ne olacak? Aylardır yatan kuş ne olacak arkadaşlar? Yatan kuştan olacağı bu. Bu da çalışma kuşu arkadaşlar. Arada biz de çalışıyoruz yani. Arada biz de çalışıyoruz. Yeşil boncuk çalışma kuşu. Yani biz kuşları kırmıyoruz ama arada bir deneme de yapıyoruz arkadaşlar. Benim kuşlar kırılmamış kuşlar, onlara o çıkan yavruları mesela hepsinde farklı hem markalar var ayağında hem de boncuklar var. Karıştırmayayım diye. Ama adam atmış valla. 9 tane diyor feleksiz. Aferin be, aferin be, aferin sana be. Bırakma taklayı, devam et. Bunu çökerteceğiz arkadaşlar. Bu çok güzel çöküyordu 5-6 metreye de. İşte bu. Ne diyecektim? Yani her söylenene de inanmayın arkadaşlar. Ben artık inanmıyorum yani. Her söylenene inanmıyorum. Gel lan buraya keçi baş. Gel buraya be. Bakın. Bu karşıya kadar gidecek. Bunun adı Efe arkadaşlar. Benim profil resmimde bu Efe. Aa geldi. Aferin oğluma. Aferin. Efe gidecek, geri gelecek şimdi arkadaşlar. O uçuyor. Bakın Efe'ye bakın. Gelemedi Efe. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Davul etsin. Bakın o yavru yine düştü mü? Yok yok, yaşıyor. Düşmemiş bu sefer.
Aferin Alparslan. Yürü be oğlum be. Yürü be Alparslan. Bırakma işte öyle arada takla, vur git, vur git. Hay bunun anası nerede ya? Papi. Neredesin kız Papi? İnmiş o. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Ha şey inmemiş. Efe inmemiş. Efe burada. Vallahi uçacağım diye uğraşır. <laughs> Efe yavaş, yavaş Efe. Gel sakin Efe. Gel buraya. Bu Alparslan ya. Efe değil de. Yani şu Efe'nin dişisini çıkaracağım, gelecek o. Nerede onun dişisi onu göremiyorum işte. İndi de. Bu da çalışma arkadaşlar. Bu da çalışma. Hastasıyız dede. Yakaladım arkadaşlar, yakaladım. Paça takımına bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz iriliğini? Ah, Alparslan geldi yine. Yürü lan, yürü. Oraya indi ama şimdi onu şey kovalayacak. Ne onun adı? Büyük kuşlar. Kız. Sana demiyorum be. Arkadaşlar şöyle bir açalım kuşları. Çünkü hava kararıyor şu anda. Bir de bugün yine İzmir'deydim, işlerim vardı. Bakın buradaymış bu burada. Bu burada, Allah. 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 Evet arkadaşlar.
Nereye gidiyor ya? Sen nereye gidiyorsun? O işini arıyor, işini. Dumanı arıyor. Duman burada. Duman inmiş aşağıya, gel. Gel. Bakın bakın arkadaşlar, bunlar yavruşlar arkadaşlar. Bu kırmızı pembe boncuklu. İniyor. İn bakayım. İn hadi. İnin hadi. Bak bak, bu duvarı yesinler diye bunlar var ya eşli. Şşş. Duvarı yesinler diye neler yapıyor ya. Bakın yavru da çıktı. Pembe boncuk yavru da çıktı. Yani siz siz olun. Yok. Ne onun adı? Bunlar feleksiz. Yok şunlar. Kalmadı kardeşim. Feleksizler 40 sene oldu. 40 sene. 40 senedir o kuşların efsanesi dolaşıyor ama daha görmedik gerçeğini. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ben ne diyebilirdim? Bunlar Erzurum değil de bunlar feleksiz tayfası. İnsana ne diyecek? Yalan söyleyen çok piyasada. Allah korusun, biz yalan söylemeyiz de Allah'ın izniyle. Ama herkes atıyor ortaya işte feleksiz, meleksiz. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Kalmadı, kalmadı. Onun bir tane dayı var, zapt ediyorum diye evin içine yapmış. Bir tanesi iyice nereden çıkıyor bu kadar feleksiz? Feleksizleri besleyen rahmetli komutan 30 sene olmuş öleli. Yine de bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Bakın yine geldi duman buraya. Bakın bakın dumana bakın şimdi. Duvara yiyeceğim diye uğraştık. O duvara o yedi arkadaşlar. Vazgeçmiyor duvardan. Hadi kızım zıpla. Hadi. Yani sizin anlayacağınız bir tanesi de bugün 69 tane feleksiz beyaz ya. Feleksizler sırf beyaz değil ki, mavisi de var onun, dumanları da var, gökleri de var. Karışık o kuşlar. Yani 2-3 çeşit kuş çıkıyor. İşte atmış arkadaşım biri. 9 tane feleksiz 2005 lira. Yalan, külliye yalan, külliye. Ben bilmem kardeşim. Feleksiz denen tayfa Tekirdağ'a gitmiş. Tekirdağ'dan bir şeyler olmuş. Türkiye'nin her yerine yayılmış. Tamam. Kaç sene olmuş? Ne oluyor ya? Uy.
Toz toprak şimdi görüyorsunuz tüy uçtu mu? Kendi tüyünden korkan kuşlar bunlar arkadaşlar. Kendi tüylerinden korkuyorlar. Bakın nasıl toprak yerler. Bak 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 nasıl kum yerler, taş yerler. Yiyecekler tabii ya. Yani o adam zaten, ben o adama pek inancım yok yani, bilmiyorum. Her gün her gün kuş satıyor. Bu sefer de 60 ortaya 9 tane feleksiz 2500 TL. Ama bunun 500 TL 700 TL yol parası var. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani yol parası kuştan pahalı. Ne bileyim ama İstanbul Ankara 500-600 liradan hakikaten aşağıya almıyorlar arkadaşlar. Otobüs şoförleri, mavinler. Ya buraya bakın arkadaşlar, uçuyor. Kendi kendine kalktı işte ama kuyruk yok, kanat yok. Mecbur açacak sağa sola. Bu da Ceyhan'a verdiğimiz kuş ama İzmirli. O mu? O. Ama Ceyhan da aramadı vallahi, ne olursa bilmiyorum. Arayacak inşallah. Yani arkadaşlar kolay değil bu işler öyle. Şeyi tutayım. Bakın bakın o küçük küçük çıkmasın, o küçük beni o gün öldürdü sıkıntıdan. Girdi kümesin altına ufaklık. Bak o gitti yumurtaya yatma öbürsü. İşte kümesin en pis kuşu arkadaşlar bu mu? Hadi be Alparslan in aşağı şimdi gelmiyor bugün, takkallar da yok. Takkallar olsa Alparslan çoktan atmıştı aşağıya arkadaşlar. Ha, yavru oradan kalktı bak arkasına Alparslan. Ulan Alparslan, ulan Alparslan. İlla seni saldırsın mı o kuşlar? Öbür kümestekiler çıldırıyorlar uçun kümesine. Bakın arkadaşlar ufaklığa bakın. Bana bak bana. Gir içeri bakayım. Gir çabuk içeri. İçeri gir çabuk yerine. Yuvana. Hadi. Hadi seni. Hadi. Bu ne oldu? Bu da düşmüş arkadaşlar bakın ya. Allah'ım ya Rabbim. Doyurmuşlar. Güzel doyuruyorlar. Bakıyor ama düşmüş, bütün tüylerini yemiş bir kuş. Bazı kuşlar. Ne? Bunlar da aç kurtlar ha. Dumanın yavruları. Çok güzel bakıyor duman. Maşallah la kuvvete illa billah arkadaşlar. Boylara bakın. Bakın buna bakın. Buna bakın. İkisi de aynı yuva kardeşi işte bunların. Bunlar perçemli takımı bence. Tabii perçemli. Görüyor musunuz? Yavruluktan onlar bunu bebelikten. Buna bakayım.
Yok, bu düz olacak. Ana düz, baba perçemli bunlar. Ha, bugüne iki tane burada yumurta. Çıkardı mı kız yoksa? İki tane burada yumurta. Allah. Bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Köşedeki Alparslan indi bak, istediğim iniyor arkadaş ya. İstediğim iniyor. Bir ordu var arkadaşlar, görüyor musunuz burada? Maşallah la kuvvete illa billah. Ordu ordu. Beyaz taklacı oyun kuşu ordusu. Arada şekeri var. Bu da şekeri. Oradaki gök. Neydi onun adı? Bak bak bunlar var ya, bunlar bizi batıracak bunlar, batıracak. Şşş, hadi çık be. Hadi. Duman yok ya. Duman nerede? Vallahi duman yok. Dur bakayım. Duman çok kızdı da. Buraya mı gitti yürüyerek? Hasbinallah ve ni'mel vekil. Duman dişiyi göremiyorum ama. Duman dişi yok arkadaşlar. Bir yere girmiştir ya. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.